Hani böyle falan.
Hababam sınıfında Mahmut Hoca mısın?
Erkan bir izin ver de uyuyayım ya.
Bradley Cooper Gigi Hadid'le çıkıyor.
Peki.
GNÇ'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi GNÇ'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribucineverse.com'a göz atmayı unutma.
Paribu Cineverse'e hoş geldiniz. Aşırı Rahat'ın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Niye öyle bir <laughs> falan oldu değil mi? Bir tam açamadım bugün.
Evet.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Senin tişörtünü giydim.
Çok güzel. Kedimiz Haku'nun tişörtü.
Kedimiz Haku'nun tişörtü.
Japonya'da gördüğümüz gibi aldık.
Yırtık bu arada bu. Arkasını yırtmışsın bunu.
Ben mi yırtmışım? Ben yırtmamışımdır.
Ben sen...
Yırtık gelmiştir belki.
Hayır canım. Ben aldım bunu, evet.
Emin misin? Uyduruk bir yerden aldık ama.
Yo.
Pasaj gibi bir yerde.
Olsun.
Ne yazıyordu ya üzerinde, bakmıştık da unuttuk.
Haku yazıyor.
Haku yazmıyor canım.
Ha, Japoncası.
Haku nasıl yazsın ya?
Okey, doğru.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Muz.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Dur.
Çok tatlı, çok güzelsiniz.
Çok yanlış zamanda mısır yedim.
Olsun. Ben konuşurum senin yerine.
Çok sıcak olacak. Biz bu bölümü girdiğimizde.
Çok sıcak ya. Evet.
Çok mutsuzum.
Ben de.
Benim için yaz kabus demek, güneş kremi demek, güneş kremi parası demek, her yere güneş kremi bulaşması demek.
Hiç sevmem. Bu benim düşüncelerim bunlar.
Niye?
Arabada direksiyona güneş kremi falan bulaşıyor.
Arabada iki tane farklı güneş kremi var.
Neye göre seçiyorsun? Hangi koltukta oturduğuna göre mi? Gerçekten mi?
Sürüyorsam sürücü tarafında, bir de passenger princess'em o tarafta da var. İki ayrı yerimde var. Bagajda da var.
Onu oradan oraya taşıyamazsın ama. Zor işte, hayat böyle. Hayat böyle. Bugün çeşitli oyunlar hazırladık. Yani çok oyun da denilmez gerçi de. Sen olsan ne yapardın diye bir oyun oynatmak istiyorum sana.
Tamam.
Hazırsan eğer. İlkinden başlayayım mı?
Hı hı.
O zaman geliyor. Inception'daki gibi böyle bir rüyanın içinde olduğunu fark etsen. Ama gerçek hayattan da daha güzel.
Nasıl daha güzel?
Daha güzel yani, böyle mutlusun orada.
Burada da mutluyum. Ne demek o? Sen mutsuz musun burada?
Ya tamam, bir rüya görüyorsun mesela. Daha mutlusun ama rüyada.
Tamam.
Uyanmak istiyor musun, emin değilsin. Bir uyanır mısın, bir anlamı olur mu onu soracağım. Bir de orada bir totem vardı, hatırlıyorsun, böyle bir şey dönüyordu böyle. O zaman acaba doğru mu değil mi falan.
Hiç hatırlamıyorum.
Neyse işte öyle bir sahnesi de vardı.
Hiç şey rüyam olmadı benim. Rüyadan çok mutlu bir rüyam olmadı uyanmak.
Totemin ne olurdu bir de diğer sorum da o.
Hep kötü rüyalar görüyorum ben.
Allah Allah.
Hep Allah'ım inşallah rüyadır dediğim anda uyanıyorum.
Gerçekten mi? Gerçi bende de hep bir sıkıntı çıkıyor.
Hiç Allah'ım inşallah uyanmam falan dediğim bir rüya yok.
Peki mantıklı oluyor mu senin rüyaların? Aa doğru lan, bu gerçek değil diye uyanmıyor musun hiç kendini çok kaptırarak?
Sen geçen uyanıp uyuyordun bu arada.
Hatta Hı hı.
Gözün falan kapalı. Senin forma geldi mi?
Evet ama nasıl yetişecek o forma falan dedim bana.
Rüyamda da halı sahayla ilgili bir şeyler.
<laughs> Evet bana ne alaka?
<laughs> Sana mı dedim bir de?
Evet, bana dedi. Erkan kime diyeceksin?
O zaman o başka bir forma falan mı dedim?
Ben siz uyuduğum başka yerlerde mi var Boğaç?
Hayır hayır estağfurullah. Uykumda sonuçta seninle konuşmuyor olabilirim ya.
Yo benle konuşuyor. Ben cevap verdim çünkü ne forması dedim. Az sonra geldi falan diye sohbet ettim ben. <laughs>
Ya senin yüzünden oluyor işte. Sen demek ki senin yüzünden ben rüyaları gerçek sanıp uyanıyorum.
Yok.
Neyse bazen şey oluyor mesela atıyorum bir şeye hazırlanıyoruz falan ama çok az vaktimiz var. Ertesi gün öyle bir rüya görüyorum. Mesela uyanıyorum. Allah'ım nasıl yetiştireceğiz falan diye uyanıyorum. Hani hemen dönemiyorum oraya.
Ha.
Yani Inception'daki gibi aslında biraz.
Okey.
Peki uyuduğunun farkında olmana rağmen seçer miydin uyumayı? Yoksa uyanayım kardeşim, acı dolu da olsa o gerçektir der misin?
Mutlu bir rüyada kalmak mı, mutsuz bir gerçeğe dönmek mi?
Evet. Helal olsun. Ne güzel özetledin ya.
Net mutsuz gerçek.
Değil mi?
Evet.
Tabii. Doğru cevap o. Peki yani doğru cevap derken mantıklı, benim de mantıklı bulduğum cevap o diyelim.
Öyle mi? Kim karar veriyor?
Yoksa kimse karar vermiyor tabii. Bir de orada bir totem var. Böyle bir eşya seçeceksin. Rüyada olup olmadığına karar verdirecek. Mesela öyle bir şey olsa sen ne seçerdin?
Gerçek hayatımda çok olmayan bir şey olması lazım ki farkını ayırt edebileyim. O yüzden
Ya da gerçek hayatında daha rahat ayırt edebileceğin bir şey. Mesela rüyanın manipüle edemeyeceği, rüyada tam detaylarıyla hatırlayamayacağın bir obje olabilir. Bilmiyorum.
Vatoz balığı.
Nereye koyacağım vatoz balığını?
İşte görürsem şaşırırım, anladın mı? Kedi mesela, kedilerden birini seçsem anlayamam. Ama vatoz benim yanıma gelsin, ha derim bu bir rüya herhalde.
Anlayamazsın.
Ya da sen çünkü geçen rüyalarından birinden Haku bizim bu işte bu erkek kedimiz çocukmuş ve konuşmayı öğrenmiş ve ekmek demiş ilk cümlesinde falan diye bir şey anlattın.
İnşallah dersin. Aa, evet. Aa, gerçekten ya çok garipti o ya.
<laughs>
Kedimiz insan olmuş. Böyle bir şey var. Bebek olmuş.
Keto'yu bırak bu aç artık ya.
<laughs> Delirmiş. Bebeğimiz olmuş yani bu. İnsana dönüşmüş. Ve herkes bu kedi değil miydi ya falan diyor bize. Ve ilk defa konuşuyor. Onda da ekmek diyor. Aç mı bırakıyoruz biz bu ay? Senin yüzünden oldu, hatırladım şimdi.
<laughs> Niye?
Biz bunları otomatik mamaya geçirdik sevgili arkadaşlar.
Aa.
Çünkü ben geçirdim.
Sen geçirdin. Ben kesinlikle karşıyım.
Çünkü normal mamada devamlı yani hayvanın da anksiyetesi var. Bana çekmiş. Benim hayvanım olduğu belli. Anksiyeteden dolayı devamlı mama kabının dolu olmasını istiyor. Ama devamlı dolu olunca da kokusu gittiği için yemiyor. Ve sürekli ağlıyor. Sürekli yemek koymamızı istiyor. Mesela koyuyoruz bazen yemiyor bile. Hani başka bir yemek mi istiyor falan dedi. Yok. Burada dursun ya aç kalırsam diye korkudan istiyormuş.
Hı hı.
Ben de şöyle bir sistem geliştirdim. Ya daha ben geliştirmedim yani, var bu otomatik mamalar. Böylece her ağladığında ya da her şey yapma zamanında çok az da olsa bir mama dökülürse ha ben hiçbir zaman aç kalmıyorumu anlar diye.
Tamam mı?
Çok kötü bir fikir bence.
Ama sen hayvan aç kalacak, hayvanı doyuramayacağız falan dedin diye işte bu yüzden abi, rüyada bu yüzden mi ekmek demiş hayvan?
<laughs> Ben gizli gizli <laughs> besliyorum onları. <laughs>
Aç kaldığını düşünmüşüm yani.
Ya bu arada Haku dile gelse gerçekten de ekmek diyebilir yani.
Der ya, ekmek yemişliği var.
Ekmek demese de cips, patlamış mısır falan da diyebilir.
Evet ya, böyle atıştırmayı seven kedi mi olur ya? Yemek yemeyi değil, atıştırmayı seviyor.
Ya bu arada atıştırmayı seviyor. Brownie falan seviyor.
Brownie diye bir atıştırma yok da neyse.
Otomatik mama kabına ben çok karşıyım. Sen Hababam sınıfında Mahmut Hoca mısın?
Ben değilim.
Niye böyle yemekhane saati var, böyle cezalandırıyoruz?
Bir saati yok işte, cezalandırmıyoruz da. Devamlı hem kokusu şey oluyor hem de sık mama konulabiliyor.
Ya bir kere bizim 3 kedimiz var. Otomatik yemek kabının 2 kabı var, anladın mı?
Sen bana bırak. Tamam, sen bana...
Bir
aynı anda yemiyorlar zaten hiçbir zaman. Hayır, Ponyo oradaki, neyse biz bunu sonra konuşuruz.
yedikleri oluyor. Neyse sen evden dışarı çıktığında.
Bir tane kedimiz mesela diğer kediler yemek yerken bakıyor böyle. Yok ya sonra gelirim yapıyor.
Kim o? Ponyo.
Ponyo işte.
En şişmanı da o. Gizli gizli yiyor.
Gizli gizli hepsini bitiriyor şerefsiz.
Gece atıştırması çok var Ponyo'nun.
Ben rüyada kalabilirdim belki ama çünkü ben gerçekte de rüyada kalmaya çalışıyorum. Uyumaya çalışıyorum biraz daha falan.
Nasıl yani?
Zor uyanıyorum yani sabahları.
Nasıl yani? Duygusal bir şey mi söylüyorsun? Teknik bir şey mi?
Hayır. Teknik bir şey söylüyorum.
Aa tamam ben bir alt mesajı var falan.
Hayır yok. Benim ne zaman alt mesajım olmuş?
Okey. <laughs> Bazen.
Üst mesajım bile yok ki.
<laughs>
<laughs> Peki bir soru daha o zaman. Şimdi Eternal Sunshine of the Spotless Mind ya da Türkçe ismiyle Sil Baştan filmindeki gibi.
Kate Winslet çok güzel kadın.
Ne desem bilemedim şimdi. Evet desem de sıkıntı, hayır desem de.
Niye?
Sonuçta başka bir kadından bahsediyoruz.
Evet.
Bence abartıyorsun ama öyle değil.
Niye?
Başka isimler geldi akla.
Titanic zamanı çok güzeldi. Daha tombul hali çok güzel. Tam Türk kadını Sibel Can gibi biraz İngilizlerin, değil mi?
Sen Türk kadınları tombuldur mu diyorsun?
Yani değiller mi? Genel olarak.
Değiller mi diyerek de kendini onlara dahil etmiyor musun?
Erkan baksana benim popoma, sence değil miyiz ya? Baksana yani.
Tamam, ben bütün yorumları seslendirdim hani öyle derler diye.
Ha tamam, okey.
Benim düşüncelerim değil. Eternal Sunshine of the Spotless Mind'daki gibi birini zihninden sildirme şansın olsa ya da bir anıyı ya da hayatındaki belli bir dönemi vesaire bir şeyi
Hı hı. Hmm. Oo. Dönem silmek hiç istemezdim.
istemezdin.
Çünkü hepsi en kötü dönemim bile bir şeyi oluyor mutlaka bana.
Onun da bir artısı oluyordur.
Mutlaka oluyor.
Tabii.
Şey bile.
Kişi mesela atıyorum ilkokul hocam falan.
Yok, nefret ettiğim insanlar of, çok. Bu aralar da listem kabarık biliyor musun?
Öyle mi?
Biliyorsun.
Ece'nin listesi var arkadaşlar. Death Note gibi. Bir şey olmuyor ama sadece.
Hayır. Of ya.
O kadar çok var ki seçenek seçemedi.
Ah o kadar, evet ağzım sulandı yani. <laughs>
<laughs> Mesela ben sen düşünürken anlatayım. İlkokul hocam biraz travma yaratmıştı. Konuşanlar yazılıyordu işte. Konuşanlar yazıldıktan sonra geliyordu ve orada ismi yazanlara bagetle vuruyordu eline. Böyle Diye.
Acıtıyor muydu?
Acıtıyordu tabii. Bayağı acıtıyordu. Hatta ben başta ilk hiç vurulma, hani dayak yemeyen bilmez, bunun temiz bir dayak yemesi lazım falan derler ya.
Hı hı.
<laughs> Tövbe estağfurullah, neler konuşuyoruz ya. Ben de ilk böyle hiçbir yaramaz bir öğrenci olmadığım için hiçbir zaman ismim yazılmıyordu. Bana da millet abartıyor gibi geliyordu. Sonra bir gün başka bir sebepten ismim yazıldı. Bir gün de böyle hani uzattım ne kadar canım yanabilir diye. Arkam bir canım yandı. Bir canım yandı. Bir gün boyunca sızladı ya, inanılmaz.
O kişiyi silmek, evet.
O adamı hafızamdan silerdim.
Ben de onu hayattan silmek isterdim.
Yani onu yapamıyoruz ama hafızamdan silerdim.
Ben de onu siliyorum. Ne münasebet, sen başkasının çocuğuna nasıl canını acıtırsın?
Olabilir. Bir de benim ilk anım, yani ilk, evet ilk anım.
İlk anın.
Geçen çorbacıya gittik. <laughs> İlk anım şey, ilk kaydettiği şeyi zihin unutmuyormuş. Altıma yaptım ben.
İlk anını nasıl hatırlarsın ya?
İlk anımı hatırlıyorum, evet. Ondan öncesi yok. Orada zihin kaydetmeye başladı.
Bir şey olduğunda demek. Benim de ilk anım deyince...
Evet, onu diyorum, bu bilimsel kısmı bu zaten.
Mesela ben kaşımı yarmıştım buraya. Benim ilk anım deyince de o geliyor aklıma.
Hı.
Dikiş atıldığı an.
İşte böyle. Her insanda böyle. Yorumlara bekliyoruz. İlk hatırladığınız anınız böyle travmatik bir şey miydi? İlla kötü bir şey olmasına gerek yok bu arada.
Herhalde öyledir yani.
Büyük bir olay falandı. Mesela şeyi de hatırlıyorum. Ablamın düğününü hatırlıyorum.
Aa.
Ben çok küçüktüm o zaman. Böyle dolaşıyordum falan etrafta. Havuz gibi bir şey vardı falan. Hayal meyal onları hatırlıyorum.
Hmm.
Koşturuyordum falan. Sonra sordum. Aynen ya, ayak altında dolaşıyordum falan dedi. <laughs> Buradan sevgiler ablama. Sen sildirirdin, çok net kullanırdın. Peki şöyle kırtasiye gibi mesela çıktı almaya kırtasiyeye gidiyoruz ya.
Tabii. Evet.
Öyle bir işlem oldu. Kötü bir gün geçirdin. Dur ya <laughs> eve gitmeden bu uğrayayım falan. Böyle bir bunun normalleşmesini ister miydin? Ben istemezdim ya.
Ha, kırtasiyede mi siliniyor o işlem?
Mesela o kadar basitleşti.
O mu geldi aklına ya? Bir sağlık ocağı falan da var.
Eternal, hayır yani filmdeki gibi böyle çok komplikasyon ya da çok uzun süren bir süreç yerine böyle çıt Men in Black'teki gibi bir şey sıkıyorlardı ya. Düşünsene herkes her türlü kötülüğü yapar, şey yapar, sonra sildirir.
Yok.
Büyük sıkıntı olurdu yani.
Yani kötülük yapılan aslında sildirir. Kötülük yapan silmek istemez, ortaya çıkar o yalanı söylemesi gerekir diye.
Güzel.
Bu aralar çok CIA eski ajanlarının şeylerini dinliyorum bu aç.
Bu yasal olmamalı ya bu arada.
Ne?
Influencer olan eski ajanlar var.
Ama o söyleyebileceği kadarını söylüyorlar mesela.
Ama yine de çok kötü bir şey değil mi yani? Hayatın boyunca tam tersinin eğitimini alıyorsun.
Evet ama öyle gizli bilgi vermiyor işte, anladın mı?
Bir de ama işte biz zamanında şöyle gizleniyorduk diye bir hikaye anlatıyor.
Onu da anlatmıyor, öyle anlatmıyor. Sen ajansan, emekli olsan da hep ajan olarak kalıyorsun ya, sen sürekli takip altındasın. Böyle de kendim de ajanmışım gibi bir şey mi oldu?
Çok başarısız başarısız bir ajan olur.
Benden hiç ajan olmaz ya. Ben direkt söylerim ya.
Hemen sen dayanamaz söylersin.
Ben sana hediye alıyorum direkt.
Dedikodu var diye söylersin sen.
<laughs>
<laughs> Ay geçen bir şey öğrendim diye ajan böyle.
Boğaç, Rusya ne yapmış?
<laughs> Salak.
Hani hiç olma ama hiç beklemediğin insanlar. Bu arada YouTube'da falan bunlar var ya, büyük ihtimalle o CIA görünmek istediği kişileri çıkarıyor işte.
Genelde öyle oluyor değil mi?
O da bir beynine öyle giriyor.
Yani bana biraz saçma geliyor ya böyle şeylerin bu kadar şey olması.
Tam bir ajan cümlesi mesela bu.
Benden ajan olur muydu?
Yok ya, sen hiç yapamazsın. Çünkü sen çok ağırkanlısın.
Çok sıkıntım var benim.
Yok, kaçacaksın da yakalanmayacaksın da.
Allah Allah. Belki şey ajanımdır.
Şeyden olabilir ama sana benzeyen çok insan var ya, geçen Trabzonspor maçından sonra bir tane senden çıktı. Şöyle ben atacağım şuraya birkaç tane Boğaç benzeri adam.
Bir tane vardı tehdit ediyor. Şöyle bir koleksiyon senin serginden yapalım bir kuple.
<laughs> Oradan şey olabilir. Bir de ajanların hiç dikkat çekmemesi gerekiyor. O yüzden olabilir senden.
Evet doğru. Ben dikkat çekmeyi zaten çekmemeyi çok iyi başarırım.
Evet yani eşkalini verirken zorlanırsın. Ben mesela olmam o yüzden.
Evet sen çok kolay. Hemen belli olur.
Evet.
Senin normal bir tipe dönüşmen lazım ajan olmak için.
Evet.
Mad Max biliyorsun geçen izlemiştik son gelen filmini. Bir öncekinde sana izlettirmeye çalışmıştım.
Mad Max ne ya?
Hani böyle falan.
Ha tamam. Okey.
İnanılmaz anlattım ve inanılmaz anladım. Bu arada sessiz sinemayı çok sık oynamayalım diye hani bu sefer oynamayalım dedik ama gene yorumlara yazsınlar istiyorlarsa. Ben çok keyif aldım çünkü Mad Max'i böyle anlatan kaç kişiyi bulabilirsin?
Anna Taylor-Joy'un oynadığı değil mi?
Aynen bravo. Öyle bir dünyadayız tamam mı? Kıyamet sonrası bir dünya. Yanına bir kişiyi alacaksın ama tanıdığın bir kişi.
Sen.
İşte ben hariç.
MİT ajanı alırım ya. Bu aralar onlara...
Tanıdığın dedim ya.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Şey mi bizim simitçi?
Öyle çalışmıyorlar işte Erkan.
Biliyorum Erkan şaka yaptım onun geyiği var ya.
Hmm. Ben çok içindeyim Erkan şu anda o dünyanın. Mahvolmuş durumdayım.
İnşallah değilsindir.
<laughs> Eski bu Rus ajanlarının falan videolarını da altyazılı falan izlemeye başladım. Çok
Sen ajan olsan ben hiç anlamam ha. Çok kötüyüm o konularda.
anlamazsın sen gerçekten.
Anlamam evet. Yani bak hayatta kalmana yardımcı olan biri olarak da alabilirsin.
Anladım.
Muhabbeti iyidir diye de alabilirsin. İyi araba motor kullanıyor diye de alabilirsin.
Ya zor bir seçim ama ya. Abimi seçiyorum.
Zor tabii zor. Bence de mühendis adam o arabayı yapar yani.
Hem mühendis hem eli çok yatkın böyle şeylere.
Çok yatkın evet.
Hem dövüşür hem benim saçmalamamı engeller. Tamam, abimi seçiyorum ya.
O mantıklı bir karar.
Hadi bakalım. Sen?
Böyle yok mu böyle şey YouTuber hayatta kalma videosu falan çeken?
Hem abim savunma sanayinde de çalıştı.
Onun bir faydası olmaz yani. Sanayi kuramayacağı için orada.
Ama tanıdıklar vardır. Uzaya şeyde International Space Station'da onun yaptığı iş var. Alet var. Oradan bir sinyal falan atarız.
Aynen dünya yok olmuş ama uzay şeyden devam ediyoruz.
<laughs>
Ben öyle bir hayatta kalma YouTuber falan alırım.
Ruhi Çenet değil mi ya?
Ruhi Çenet değil ya.
Şey mi? Alper Survivor'a gidenlerden işte.
Yok o da değil.
Alper Rende.
Sahaya atlayan kimdi?
Sesli adam.
Deli Mine miydi? Deli Mine'ydi galiba.
Ay Erkan ama o seni yakar Erkan.
Sahaya atlamış adam ne demek beni yakar?
Ama ya sahaya atlayan sence Normal.
Hayır, sonuçta öyle hani atlıyor zıplıyor bir şeyler yapıyor falan, hayatta kalmaya çalışıyor.
İyi de hayatta kalmaya çalışmak için yapmadı ki Erkan onu. Tam tersine ya.
Hayatta kalmaya çalışıyor işte, bir sürü şey yapıyor ya. Ya yok o böyle kutuplara bir şeylere gidiyor ya.
Ha, buzun altına falan giriyor.
Ha falan. Olmazsa kaptanı alırım ya herhalde. Kaptanın da elinden iş gelir de biz bütün gün yatarız.
Ya bu arada siz çok yatarsınız ya.
Yatarız, şey yaparız, uzanırız yani.
Siz ikiniz de anksiyeteden of ya ayıp olacak uzaylılara falan filan diye yerlerse.
Evet doğru. Ay buraya gitsek mi? Uzaylı falan diyerek başka bir filme.
<laughs> Kim vardı Mad Max'te yaratıklar?
Güzel. Son sorumu soruyorum.
Çok severim bu arada.
Mad Max'i mi?
Mad Max'i değil, survival filmlerini.
Tüm hayatının mesela bir TV şovu olduğunu fark ettin. Truman Show'daki gibi. Ne programı olurdu sence? Mesela Truman'ı hani saf, tatlı, falan hani öyle seviyorlar ya.
Hı hı.
Seni mesela ne diye severlerdi sence şu an tüm hayatını?
Ben tutuklanmıştım öyle bir şey olsaydı.
Ya tamam, oraları geçtik gibi oldu evet.
Evin içine. Böyle deyince de evde sanki ceset varmış gibi oldu.
Bence mesela seninki kesin komedi, daha komedi ağırlıklı bir şey olurdu.
Hmm. Yok be.
Komedi şovu gibi bir şey olurdu Erkan. Sen bütün gün beni güldürüyorsun. Yazık oluyor, insanlar göremiyor.
Hayır, ben kendime çok zarar veriyorum yaşarken. Belki yani slapstick komedi ise evet, sürekli düşüyorum.
Veriyorsun evet. Onun compilation'ı yapı.
Dizim bir şey oldu mesela, dizim tutmayı bıraktı geçen. <laughs> Bir anda yürüyememeye başladım ha.
O bana da oluyordu, dalga geçiyordum benle.
Ama sen futbol oynuyorsun.
Dizim atıyordu.
Ben ne yaptım ki? Seninle boğuşuyordum gene. Sana yumruk atıyordum.
Ha, evet doğru.
O sırada bir sakatladım. O günden beri kendime gelemedim.
Ya işte el kaldırılmaz kocaya.
Niye ya? Niye aldık seni dövmeyeceksin? <laughs>
<laughs> Çok komik ya, böyle yürüyor mesela. Dizi bir anda çalışmıyor falan. Mesela ortaya çıktı. Sen anladın ama belli etmeden takılmaya devam eder miydin? Yoksa Truman gibi direkt kaçmaya mı çalışırdın?
Nasıl belli etmeyeceğim?
Yani böyle anladım mesela, çaktırmadan ama devam ediyorsun.
Şöyle mi yapıyorum?
Bu mu senin çaktırmaman?
Evet.
Köpek misin sen?
<laughs> Hayır.
Ne demek?
Böyle bana bakıyor mu diyor.
Gergin köpekler gibi. Böyle side-eye köpekler var.
<laughs>
Evet, onun gibi diyelim mesela.
Yok, ben dalaşırım.
Dalaşırsın.
Ne bakıyorsun ya falan derim yani.
Kameraya mı?
Bana kim bakıyorsa, fark ettiğim şey neyse
Güzel. Güzel. Ben de öyle yaparım.
sonra asla da çıkamam o dünyada.
Ben de asla çıkamam. Hiç beceremem. Ben bu arada bu soruyu şey diye de yazdım.
Seninki şey olurdu. Hı.
Ama senin cevabını biliyorum. Mesela oradaki producer olmak ister miydin?
Çok.
Değil mi?
En çok.
Benim için de öyle, evet. Çok korkunç bir şey de.
Aşırı bütün gıybete hakimsin. Ekran önünde değilsin. O yüzden nefret de çekmiyorsun.
Bence bu arada şöyle bir hatası var. Bir kişi yapması çok büyük hata.
Nasıl?
Koy abi oraya 12 kişiyi, Truman Show gibi. 12 kişiyi takip edelim.
Biri anlar. Hayır, onun kontrolü çok zor. Truman'da bile kaç...
Hiçbir şey olmaz.
Bilemem.
Hiçbir şey olmaz.
Seninki şey olurdu.
Koy 12 kişiyi, birine bir şey olursa da devam eder show böylece.
Ama haber verir diğerlerine.
Nasıl verecek canım? Hepsi bilmiyor. Hiçbiri bilmiyor.
Tamam işte biri fark ettiği anda diğerlerini uyandıracak.
Ama biri fark ederse onu gönderirsin işte.
Yok, bilmiyorum.
Mezun edersin. Ama izleyicilerimizin bunları cevabını da merak ediyoruz. Yorumlara bekliyoruz. Siz neler yapardınız bu filmlerde olsaydınız?
Senin şey olurdu. TikTok'ta falan yayın açıyorlar ya uyurken.
Böyle. <laughs> Sen o işte seninki.
Truman Show'da mı?
Hayır, senin şovu olsaydı.
Aslında iyi de izlenirdi ya. Ben çok komik uyuyorum ya.
Şöyle falan içtim suyu.
Şöyle falan uyuyorum ben. Böyle, bu ne ya? Şöyle böyle falan uyuyorum. Bu ne ya?
Abartmıyor bu arada. Gerçekten böyle uyuyorsun.
Bu ne yani böyle? Kimsin sen ya? Bu ne cüret yani böyle uyumak falan.
Bazen ben ne düşünüyorsun ya? Ne falan yapıyorsun.
Erkan bir izin ver de uyuyayım ya. <laughs> Devamlı konuşuyorsun benimle.
Ya bu cevap verdiğinde ben uyandığını sanıyorum.
E tamam anla artık.
Çok seviyorum ama.
De forman geldi mi falan diyormuşum yani. Belli ki uyanmamışım.
Birkaç kere senin tırnaklarına oje sürdüm, ayak tırnaklarına uyurken. Onu tekrar bir yapacağım. Çok iyi oluyor. Bir tanesinde Ankara'da bizim evdeydik. Bayrama mı ne gitmiştik. Annem <laughs> gördü.
Yani işte sevince sınırı olmuyor insan.
Annem hiç şaşırmadı bu arada. Hani benden alışık olduğu için.
Çok seviyorum seni.
Ha.
Anlamışsındır.
Ne var Hakan? Bedavadan pedikür yaptık sana. Şimdi IMDb puanları var biliyorsun.
IMDb puanları olabilir mi?
E, I, M, I, M, IMDb.
Tamam.
Ne Türkçesini oku bakayım.
IMDb.
IMDb, o DB tam disleksi şeyi ama yani. Ne demek istiyorlar?
<laughs> Ben de böyle devlet kurumu gibi geliyor bana hep IMDb deyince.
IMDb Bakanlığı.
Aynen. İMC.
Aa evet.
İMC diye bir şey vardı değil mi?
İmar ve Mimar İmar ve Mimar Denetim Bakanlığı.
İmar ve Mimar diye yeni çizgi filmi. İmar, mimarı mı denetimliyor?
O Fikirtepe'ye bir soksunlar onu.
Öyle saçma şey mi olur?
Var Erkan.
Bakayım yapıyor musun bina falan diye. Bakanlık mı olur?
Var tabii öyle.
Hayır.
Çevre ve Şehircilik ona bakıyor işte.
İmar malı denetim birimi.
Değil mi?
İmar.
Neyse, bazı filmlerin puanlarını sana tahmin ettireceğim.
Puan tahmin etmece mi? Çok güzel.
Ne kadar yaklaşacaksın ve sence hak ediyor mu?
Bakalım. Mesela 10 tane soracak mısın?
Niye?
Eğer öyleyse bir tanesini tam bilirim. O kadar iddialıyım bu oyunda.
Sorayım 10 tane. Titanic.
7.9. Ne, doğru mu? Gerçekten. <laughs> Yeah! Ne dedim sana?
Bunu nasıl bildin? Bu kadar ne?
İyi tahmin ederim ben.
Ama 7.9 milli baktın sen bence.
Ederim yani. Vallahi bilmiyordum bu arada. Hayır bakmadım. Çünkü 8 yemin ederim ya.
Yemin et.
Ya Titanic puanına niye bakayım ya? Dedim sana tahmin ederim.
Ama bunu yapacağımızı biliyordun. Sen kesin önceden baktın.
Aynen kesin baktım yani. Olur mu böyle bir şey? Kesin bilirim dedim sana ama.
Ama direkt ilkte
İyi tahmin ederim. Ben iyi tahmin ederim. Buyurun devam edin. Belki de 10'da 10 yapacağım.
hak ediyor mu sence? Bence daha yüksek alması gerekiyor.
Yok ya, bence hak ediyor.
7'lerde kesinlikle olmaması gerekiyor bu arada. 8.6 falan yani. Direkt A plus alması gerekiyor yani.
Olabilir. Yani o olsa da karışmam ama ben burada bırakırdım.
7.9 B artı gibi.
Ben burada bırakırım. Bence okey yani bu puan.
Forrest Gump.
8.3.
Bilemedim.
Kaçtı?
8.8.
Ha, oo, fazlaymış tahminimden. Bence bu biraz fazla.
Yani Forrest Gump bence Titanic'ten daha iyi bir film değil ya işte.
Fazla overrated bence.
8.8, diğeri de 7.9.
Bence daha iyi bir film de 8.8 de çokmuş ya.
Ay ben niye oyladım bunu?
<laughs> Kaç verdin?
İyi bir şey verdim sanırım.
<laughs> İzleyicilerimizin puan tahminlerinde, daha doğrusu hak ediyor mu yorumlarını bekliyoruz.
Boğaç yorum yaptırtmaya çalışıyor. Siz de fark ettiyseniz.
Ama şöyle, ben gerçekten mesela Forrest Gump'ın,
Direkt algoritma yazsınlar.
hayır Forrest Gump konusunda mesela herkes böyle düşünüyor mu merak ediyorum yani.
Ben izlemedim.
Gerçekten mi? Forrest Gump Titanic'ten daha iyi bir film değil diyemezsin o zaman.
Titanic'i izledim o yüzden derim.
Çok kötü.
Forrest Gump hep böyle bir çok depresif geldi. Tamam, okey.
Forrest Gump izleyelim ya senle.
Benim izlemediğim çok öyle film var işte Boğaç. Demin konuştuğumuz Truman Show'u sorayım o zaman. İlk onumda falan herhalde.
8.8.
Bir tane daha.
8.7.
8.2. Bence çok düşük.
Bence de daha fazla olabilirmiş.
1.3 milyon insan oy vermiş ama 8.2 nereden kırmışlar?
Yani bazısı 7 vermiştir.
Bence hileli bunlar ya.
Hileli mi? Ne demek hileli?
Bence prodüksiyon şirketleri üste çıksın diye, iyi puan alsın diye para veriyorlardır kesin. Değil mi?
Olabilir tabii.
Sen biliyor musun öyle bir şey?
Ama çok büyük rakamlar. Yok, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Kesin vardır.
Bana da düşük geldi ama bu daha fazla olabilir.
Benim geçen izlediğim Baba, Godfather.
Helal olsun. 9.3.
Bir hakkın daha olsun hadi.
9.
9.2.
Ah.
2.1 milyon insan oy vermiş.
Ben bunu tahmin ettim sayarım.
Yani o çok güzel bir filmdi bu arada ama işte Titanic öyleyken bu niye böyle?
Saçmalama, Titanic'i amma abarttın ya. Değil o kadar ya.
Titanic 9 olsun demiyorum ama 7.9 da değil Hakan. En azından 8.5 alsın yani.
Yok ya, 7.9 9. Yok yok, 7-9 okey.
Ya da bu 9.2 almasın.
Alsın, bu çok iyi bir film ya. Saçmalama yani.
Çok iyi bir film de.
Yok yok. O okey yani.
Ya Truman'dan iyi mi mesela?
İyi tabii.
Ama farklı şey.
Truman'dan iyi. Ya tamam, öyle değerlendirmemek lazım da.
Bence Truman'dan iyi değil ya.
Tamam, türlerine göre değerlendirmek lazım, haklısın da neyse. Evet, devam et bakalım.
Benim ilk üçümdeki animasyonlardan biri. Her izlediğimde ağladım. Coco.
Şaşırtır bence bize. Aşırı yüksek olduğunu sanmıyorum. Bence de çok çok iyi de.
Sen ağladın mı?
Ağladım. Daha doğrusu ağlıyordum zaten. Sonra filmi açtım falan diye.
<laughs>
Bence 7.3.
Oha Boğaç. Abart istersen.
Daha mı iyi?
Herhalde.
Bence de daha iyi de düşük puan almıştır diye düşündüm.
Niye?
Biraz böyle değeri görülmeyen filmlerden biri gibi geliyordu bana. O zaman 8.2.
Oscar aldı Coco'ya. 8.4 yaklaştın.
Okey. Ama ilk tahminim yanlışmış bayağı.
Bir kere bence bütün animasyonlar en az bir 8.5'ten başlaması gerekiyor.
Hayır, bu türcülük.
Çünkü verilen emek ama çok...
Türcülük bu.
Sen hiç izledin mi bir animasyon filmi nasıl çekiliyor?
Ben animasyon dersi bile aldım ya.
Kaç sene önceden. O zaman animasyon dersine.
Saçmalama. Allah Allah.
Sen Antalya'da animatör oluyorsun <laughs> oteller.
Böyle çizim yaptık. <laughs> Hayır, benim okuduğum iletişim tasarımı bölümünde animasyon dersimiz de vardı.
Öyle mi?
Tabii canım.
Size kamera göstermeyen şeyler mi?
Aynen öyle. Aynen.
Tutmuyor.
Kamerayı 3. senede anca gösteren.
Benim başrolünü kendime çok benzettiğim Avatar. Avatar'da oynayan adam hep benzetiyorum ya, Sam neydi?
Sam Worthington.
Bir daha artık öyle o gözle izleyemeyeceğim.
Bayağı benziyor.
7.8.
İyisin ha.
Kaç?
7.9.
Oh.
Niye bu kadar iyisin bu konuda?
İyiyim tabii. Dedim sana iyiyimdir diye.
O zaman şeyi söyle bana.
Ya bu arada bunlar tamamen tahmin ha. Hani daha önceden gördüğüm şeyleri hatırlamıyorum yani. Hepsini tahmin ediyorum.
Peki genel olarak tahminin iyi mi? Mesela atıyorum Okan Bayülgen'in bu zamana kadar kaç sevgilisi olmuştur?
Hayır, çok kötü. Bu ne salak bir, bu ne biçim tahmin ya?
Tahmin yani iyiyse bunu da çıkarabiliriz. Böyle bir yeteneğin varsa.
Yok, bu konuda iyi değilim.
Var diye bir tane ahtapot skor veriyordu maç skoru.
Hayır ama ben sallamıyorum ki. Ben bu educated bir guess yani. Bu yıllarımı verdiğim için IMDb puanlarına.
Niye?
Bakıyordum her filmi izlemeden önce kim ne oy vermiş diye.
Senin sevmediğin bir film ama bütün dünya çok seviyor.
Söyle.
Hangover. Felekten Bir Gece.
Felekten Bir Gece diyorsun. Maalesef buna da iyi puan vermişlerdir. En az 7'si vardır.
Bradley Cooper Gigi Hadid'le çıkıyor.
Peki.
Bir senelerin yok.
7.2. Daha düşük o zaman. 6.8.
7.7.
Ya yok artık ya. Saçmalamışsınız ya.
Niye?
Abartılı.
Bence eğlenceli bir filmdi bu arada. Yani film illa sanatsal bir şeye hitap etmesi gerekmiyor yani.
Ok. Bence de o ekibin yani o herhalde öyle canım.
Gidip eğlenip çıkıyorsun ya.
Hepsi düşük puan alsın demiyorum yani. Sadece Hangover bence öyle hani çok çok iyi bir komedi filmi mi? Bilmiyorum, izleyiciler yazsın bakalım yorumlara.
Yani.
Güzel ya, çok zevkli oyunmuş lan bu.
Son bir tane daha şeyle bitireyim.
Çok hoşuma gitti bu oyun. Evet.
Yani efsanevi bir filmde.
Bitir.
Bunu da izlemedim bu arada. <laughs> Schindler's List. <laughs> Söyler misin?
Nasıl izlemedin ya?
Schindler'in listesi. Ha.
Bravo. 9.2.
9.0.
Okey. Gene yaklaşmış. İyi ha, performansı fena değildi.
Çok iyiydi bu arada. Benim tahminimden çok iyiydin. O yüzden hani belki vardır böyle bir yeteneğim falan diye düşünüyorum.
Evet. Yok yok, hiç öyle bir yeteneğim yok. Schindler'in listesi de biraz yukarıda olabilirmiş bence. Daha mesela Baba mı o mu? Galiba Schindler'in listesi biraz daha iyi bir film ama neyse.
İşte baba yani biraz
Yok yok. Zor ama bunlar artık çok subjektif yerlere giriyor yani. İnsana ne kadar hitap ettiğiyle falan alakalı şeyler.
evet. Hı.
O zaman çok teşekkür edelim izleyenlerimize. Mesela hatta şeyi de merak ediyorum. Ben haftaya da
Şey oldun ya iyice YouTube. Evet arkadaşlar.
şimdi kutu açacağız falan.
Şimdi şuraya güzel bir like'a tıkladıktan sonra
Erkan, ben harbiden her yorumu okuyup merak ediyorum ya. Bir de şunu hazırlayıp geliriz. En karşı çıktığımız IMDb puanı.
Coco'ya direkt, ben direkt Coco'dan,
Bence daha şeyini buluruz.
Coco direkt 10 ya. 10 yani. Kıracağım hiçbir yeri yok Coco'nun.
Tamam, bunun gibi bir liste çıkartıp biz haftaya geleceğiz.
En iyi üçümde dedim ya, şu anda vizyonda olmuş olması gerekiyor.
Siz de yorumlara yazın.
Emin değilim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? Ben onu herhalde sinemada 6 kere falan gittim. İkisini...
O bence 7'lidir onun puanı.
Ne?
Bence öyledir.
Animasyondan bahsediyorsun.
Evet. 7.8 falandır o bence.
Ne?
Bence öyledir. Bence de daha yüksek olabilir, iyi film. Ama bence 8 almamıştır o.
Boğaç iyi film değil yani. O efsanevi bir film yani.
Tahmin ediyorum.
İnanılmaz bir film.
Bence 8 almamıştır.
Nereden bakılıyor bunun puanına? Nerede yazıyor? Şeydi arkadaşlar, puanını bulabilirseniz onu yorum olarak bırakın.
<laughs> Ha, coming soon.
<laughs> 2025 mi o?
Bu filmi Erkan, filme girmişsin sen.
Ha tamam.
Ha, coming soon. <laughs> Sen ne bir adam.
8.1 almış ya.
Ah, ah be. Neyse yaklaşmışım.
Kaç demiştin?
7.8.
8.1 ne be?
Dedim ben sana.
Deli mi bunlar ya?
Evet.
Böyle iş mi olur ya? Saçmalık bu. Ben bu konuda bir Reddit'e gireyim.
Böyle. Sen mi gir bakalım.
Diyecek laflarım var benim.
Aşırı Rahat'ın bu bölümünün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi bayramlar sanırım.
Bir iyi bayramlar. Geçen bölümde kutlamıştık.
İkisinden birine denk gelecek mutlaka.
Hadi bakalım. İyi bayramlar diliyoruz ve sizleri öpüyoruz. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Öpmesem olur mu ya? Bir sürü adam da vardır şimdi. Kadın zaten öpmeyeyim.
Kadın olsa öpecek misin?
Hayır, kadın zaten öpmeyeyim, doğru.
Sen gene Hintli adamla öpüştün bir yerde.